Aynen kaldığımız yerden. Biz de böyle. Üst üste çe- Aha. Haydi bakayım. Şimdi tuttuk. Aşağıda ben sembollere bakmadım. Hangi sembol? Turgay'ın T'si. Aynı mı lan acaba? Ay, ay. Oha. Ee. Oy, bu sefer daha farklı. Oha. Olaya gel. Tamam, böyle desek ne oluyor? Ne yaptım? Kenara ka- Oha, babasının gemüğüne. Bu ne lan? Ah, of baban. Ey baban gemüğüne. Ben bunlarda o kadar iyi değilimdir ya. Lan zaten çeviremiyorum. Abi ben bunu çözsem gider o Rubik küpünü çözerim. Bu ne lan? Bir dakika. Başa Turgay'ın T'si olacak yine. Şu ne yapıyor? Böyle bir şey mi yapıyor böyle? Kaydırıyor mu? Ne yapıyor? Ha, anladım. Tamam. E bu salağı buraya nasıl getireceğim? Bunun ortada olması lazım. Ya da şu ikisini aşağı indireceğim. Bir dakika. Bu tarafa doğru kaydıracağım yani. Ha yok, öyle değil. Ha, onlar kaymıyormuş. Ben kayıyorum. Ha. Öyle mi? Olmadı şimdi. Daha kötü oldu. Oh baba. Çalışmaz. Ay! Veriyor tepiyi çocuk ya. Tamam mı? Şimdi T mutlu manyak malın M'si. İşte malın M'si şurada olsaydı çevirir düzeltirdim onu oraya. Turgay'ın T'si. Ha, burada farklı. Şu üçünü buraya yazacağım. Öyle mi? Ha, bir dakika. Mutlu manyak ortada. Turgay'ın T'si sonda. Ee, göz kırpan adam. Mutlu manyak. Turgay'ın T'si. Göz kırpan adam. Mutlu manyak. Bir dakika. Göz kırpan adam. Turgay'ın Aa, burası. Bir dakika, buldum. Ee, şunu bir çevireceğim.
Aynen, aynen, aynen bu. Bunu bu tarafa kaydıracağım. Basacağım düğmeye. Eşol eşek. Ha pardon, tam tersiymiş lan. Aa yok, bunlar onlardan değil. Aa, göz kırpan. Ha. Ha. Mutlu manyak ortada gelecek. Nereye gitti o? Şimdi ortada mutlu manyak olacak. Mutlu manyak burada. Ama o ortada değil. Mutlu manyak burada. Turgay'ın T'si orada. Evet, şu ikisi tamam burada. Ama göz kırpan doktor yok. Şunu yukarı nasıl götüreceğim? Vay anasını lan. Bayağı iyiydik aslında. Mutluyduk ama. Kaydırma diye bir durum söz konusu değil herhalde. Öyle olsaydı yine biraz bir nebze çözerdik. Göz kırpan doktor. Turgay'ın T'si. Yok. Göz kırpan doktor, mutlu manyak. Göz kırpan doktor. Göz kırpan doktor, o da değil. Ya abi mutlu manyak hep yanlış yerlerde. Bunu böyle şunları kaydırabilir. Yok, kaydıramıyorsun abi. Öyle bir şey yok. Göz kırpan doktor. Turgay'ın T'si, göz kırpan doktor. Olmadı. Hmm.
Ah, no.
Göz kırpan doktor. Turgay'ın T'si. Mutlu manyak nerede? Göz kırpan doktor M. Bak, göz kırpan doktor. <clears throat> Stetoskopa benzediği için öyle dedim. Mutlu manyak burada. Burada da Turgay'ın T'si var. Oğlum sizi mi çevireceğim lan yoksa? Hasikome. İyi de neyi neye göre? O zaman vallahi bunları da çeviriyorum. Oğlum ben nereden bileyim bu kombinasyon ne? Orada da var bir tane. Bir dakika. Bir ipucu bir yerlerde olmalı o zaman. Bu ne lan?
Hah. Belki bir zamanlar gerçekten de Tin, Tin Hinan denilen bir insan vardı. Kendi insanlarının lideriydi. Öyle olsa bile çok üstümüzde kalmış olan Berberi lahitlerinde gömülüdür. Ama burada başka çok daha eski hikayeler var ve onun hikayesi iç içe geçmiş. Gri Lady'nin efsanesi, çölde yürüyen tanrıça, şifacının efsaneleri, İmparatoriçenin, İmparatoriçenin efsaneleri. Bence bunlar burada gerçekten olan şeylerin antik anıları. Tabi bana bir şematik versen de ona göre yapsam. Bak şimdi doktor, ortadakinin ne olduğunu hiç bilmiyorum. Burada şey mi vardı ya? Simgeler mi vardı? Yoktu. Değil mi? Kapalı kitaptı orası. Burada bir şeyler var. Duvardaki diya- diyagram, harita, çayır sınırları, yıldız çizelgeleri, radyo spektrumunda pozisyon, dalga boyuna mı yakın, tüm yolları tam olarak test et. Oo. Abi. Şurada bir şey var. Yol. Belki ipucu verir lan. Burası geldiğim yer değil mi lan? Yo. Yo, böyle bir yerden gelmedim ben bir kere. Dur dur dur. Yakacak bir şey bulursam yakacağım. Vallahi yakacağım. Kız yakacağım. Vallahi yakacağım. Oo! Hiç yakacak bir yer yok. Ah varmış lan. Oha bunlar ne lan? Ebenizin örekesi böyle meşale mi olur? Gerizekalılar. Ne olduğunu göremedim. Dur dur. Az bir gup gup yapma bir dakika. Az tut, gup gupunu tut. Bir dakika. X.
It'll be all right.
Bebek. Tamam mıyız? Haydi bakayım. Ananı avradını. Hah. R. Yaktım. Tamam. Sakin. Sakin güzelim. Az beraber gezelim. Bir dakika. <gasps> Bir çıkarsa buradan var ya. Anladınız siz onu. Çizgiler, yollar, dalgalar anlama gelen falanlar filanlar. Ne? Kontrol cihazını kullanarak. Ha, diyagramı. Ha, tamam. Tamam da kardeşim şey ne? Bu da değil. İşimize yarayan bir şey. Oo. Bu iş değil. Bakayım. Bu bizim köyden değil.
Aa, aa.
The accession of Tihana.
Tihana'nın tahta çıkışı hayat enerjisi Atua'nın kızının her nefesinde vücudundan emiliyordu.
Life leached out of the daughter of Atua with every breath.
İmparatoriçeyi yaşamasına karar vermişti.
The Empress decreed she must live, that the line must continue.
Soy devam etmeliydi. Temaku ve yoldaşları hayat enerjisini onun içinde tutmak için emek verdiler.
Tamaku and their order fought to keep the life in her.
Ama o çizginin öbür tarafına doğru sürükleniyordu.
She drifted in the borders, and they searched.
Aradıkları...
The blades to the parting of her spine.
Ah, omurgasının ayrılıklar, ayrıklarına giren bıçaklar.
Her womb would not quicken, and the life ebbed, and the light in her eyes faded.
Ama rahmi dili dilirmiyordu ve yaşam çekiliyordu ve gözlerindeki ışık soluyordu.
So Tamaku
Bu yüzden Temaku
stood before them, radiant with the light of the moons, and whole, the essence flowing through her.
onların önünde durdu. Ayların ışığıyla parlıyordu ve bir bütün olarak onu gözünün içinden akıyordu. Ama yine de annesi
Yet her mother took up the orb from Atua's lifeless brow and called Tamaku to her, and a fierce light was in her eyes.
küreyi Atua'nın cansız çehresinden aldı ve Temaku'yu kendine çağırdı. Ve gözlerinde vahiy bir pırıltı vardı. Vahşi bir pırıltı vardı. O gün yeni, yeni adını aldı ve o gün kendini, kendisi anne olmayan ama hepimizin anası olan muhterem, muhteşem Tihana'nın sonsuz hükmünün başlangıcının ilk günü oldu diyor.
She took that day her new name, and that was the first day of the endless rule of resplendent Tihana, who is no mother, and yet is mother of us all.
Başka yok. Ben çıkıp gelebiliyor muyum buraya? Yok. Oo. Abi babasının çayırı gibi gezmiş buralarda. Bir, bir dakika bir dakika. Gup gup yok. Gup gup yok. Az bir gup gupunu tut. Kristal'in şarkısı geç. Tamam tamam dur bebek. Hadi. Belki ipucu vardır orada. Tamam mı? Bakayım. Ee, kenarında giden anahtar, yaşam saflığı falanlar filanlar. Burada bir ipucu yok. Ananı avradını gördünüz mü? Görmediyseniz göstereyim yani. Emmimin çocuğu. Dayımın oğlu. Ben şuradan kaçayım o zaman. Gıp kız. Gıp gıpını tut. Ha, tamam gitti gitti, bir şey yok kız. Behlül kaçar. Oo ya da dur be canavar. Ah be. Ortama bakıyoruz ya. Ortam yapmışsın kendine nefis. Yok abi, o eski korkutuculuğunu kaybetti uzaylılar işin içine girince. Artık kaç kovala kısmı. Yani ne güzel ruhlar, hayaletler, kötü enerjiler falan filan diye yani.
Senin ben tipine tüküreyim. Ben nereden bileyim hangisi? Şu üçü olabilir. Bu üçü olabilir. Ha? Eski haline mi döndü lan? Doktor Turgay'ın tesisi mutlu manyak. Aa. Allah Allah. Doktor Turgay'ın T'si yok. Doktor Turgay'ın T'si doktor. Doktor. Ama abi çapraz olmuyorsun ki. Öyle yap- yapalım, bir şey yapalım. Aynen. Çapraz olmuyor. Hmm. Efendim. Bana mı seslendiniz? Ha, ışık yanıyor. Ya şurada pencere var. Oraya gidebilsem. Orada kesin yönergeler vardır ya. Şöyle yapın, bunu buradan çevirin. O gerizekalı canavar biliyordur da söylemez ki. Der, ben anlamam. Efendim. Çocuk arıyor, bir dakika. Tamam mı? Hı hı. Çarklar. Tükürdüğümün çarkına tükürdüğümün çarkları. Yapışıp kalmış adam. Niye yapıştın kardeşim oraya? Ben onu anlamadım. Ha, bu şeyler seni tutmuş. Abi buralarda bir yerlerde bir ipucu var ama biz bulamıyoruz. Büyük ihtimalle. Hmm. Hemen hemen her kağıtta okudum. Yani gördüğüm her kağıtta okudum. Bir şey yok ki. Resim yok ki. Adamın canını sıkmayın lan. Doktor, mutlu manyak. Şunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Doktor, Turgay'ın T'si. Bir dakika lan, bir şeye bakacağım. Bunları çevirince tekrardan eski haline mi geliyor? Nedir olay? Ay, tutmamışım ki. Hmm. Şimdi.
Ha. Herhangi birisini tuttursak oluyor mu yani? Anladım. Tamam. O zaman Turgay'ın T'si, Turgay'ın T'si doktor. Öyle yapacağım. Ben öyle istiyorum. Bakayım doktor burada mı? Var mı yani burada doktor? Mutlu manyak burada. Aha, bu vardı. Bu sıralama vardı. Doktor. Doktor Turgay'ın T'si bak. Malın M'si. Şurada. Aynen. Ama hocam olmadı ki ya. Bari bir kanaat notu ver ya. İyi geldiydik ha. Çok yaklaştık. Çok olası gibiydi. Şunu deneyelim. Turgay'ın T'si, malın M'si, Turgay'ın T'si. Evet. Buraya Turgay'ın T'sini getir. Hı? Ha? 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 Aa, bu çevrilmiyor. Tamam. Doktor şart yani. Tamam. Güzel. İyi, bu, bu bir adımdır. Ha, doktor şart. Şimdi mutlu manyak, malın M'si. Bakalım. Bu nasıl bir kombinasyon hacı? Buluruz, bulmasını da çok arayacağız. Şimdi doktor, mutlu manyak, doktor. Ee, yine bir sürü kombinasyon var yani. Şurası olsa doktor, mutlu manyak, şey malın M'si, mutlu manyak. Ortayı malın M'si yapalım. Gidemiyorum ki. Mekanizmaya bakarsak kontrol cihazının sütunları çevirmesi gerekiyor. Ama ar- arkadaki bağlantı bozulmuş. Hepsini manuel olarak çalıştırmamız gerekiyor. Yoksa cihaz çalışmayacak. Yerlerine konulan vinçlere bak. Çok çeşitli konfigürasyonları denemelerini istiyor. Oo, harbiden mi lan? Hacılar bu böyle olmaz. Ben bunu bulana kadar... Uy, şu sallanmayı canavar zannettim lan. Aa, bir dakika. Bir dakika. Bak bak. Arkadaki resmi görüyor musunuz? Ortası doğru. Bak. Orta doğru. Baştaki yanlış, sondaki yanlış. Ha, bir dakika. Yine tırstım. Şu olacak.
Ha oha. Olmadı lan. Aa sikome. Ama arkadakini oluşturması lazımdı be kardeşim. Ama çok mantıklıydı ya. Son... Efendim canım. Arayan var. Sondaki yanlış diyeceğim o zaman. Bir dakika. Sondaki yanlış. Bak şimdi. Bak. Şu açıdan bakarsak. Tamam mı? Bu tutuyor. Baştaki tutuyor. Ortadaki tutuyor. Sondaki tut... Sondaki de tutuyor. Ama sondakini çevirmem gerekecek herhalde başka bir yere. Ya da ortadaki sondaki ile birleşecek. Bak baş ve sondaki ile ortadaki birleşecek. Ortadakini çevirmem lazım. Büyük bir hal alması lazım onun. Aynen. Bakalım. Bakayım. Aynen. Bak. Oha be. Tamam. Şimdi. Buraya da... Aa evet lan, ışık yandı zaten. Doktor malın M'si malın M'si. Doktor malın M'si malın M'si. Doktor malın M'si malın M'si. Burada. Önce bunu bir çevirelim. Aynen. Şu. Şu. Ve şu. Doktor malın M'si malın M'si. Aynen. Budur abi.
Well, I guess that worked.
Vay be.
Let's hope that takes the problem.
Aa o aşağı ineceğiz şimdi. Efendim tatlım. Arayan var bir dakika. Ben nereden geldim lan buraya?
Hello. Hello, little one.
Tamam lan bırak artık.
It's good to know I'm not alone.
Kızım ben bıraktım tamam.
You should have a name.
Aa, ad vermeliyiz. Salim servis.
Salim and I, we...
Aa.
We never talked about it.
Şimdi verecek ismi bir dakika.
His mother was Amara.
Ama.
So you shall be Amari.
Aa Amari. Verdik ismi.
That works for a boy or a girl. <laughs>
Yukarıdan bir yerden mi gelmiştik lan?
Hello, little Amari.
Aynen. Kızın adı Amari oldu. Nasıl çözdüm ama? Hehe. Yavrum benim be. Eski arkeologlardan kim kaldı diyecektim de geldiğim yolu bulamıyorum daha. Şuradan gelmiştim herhalde.
Allah Allah. Lan büyük karizmanın içine ettik ya. Şu an vallahi şu an karizmanın içine ettik. Şuradan in-, iniş yolu versen kestirme ne olurdu ki? O zaman buradan bir yerden. Merhabalar. Böyle bir yerden gelmiştik değil mi lan? Aynen. Aynen. Mi? Ha kapı. Ha tamam, iki tane canavar suratlı kapı, tamam.
Not far now, we'll soon be home.
Güzel. Çeşitli mantıkları yürütüp en sonunda oyunun mantığı neyse ona uyduk mecburen. <laughs> Ama benim mantıklarım da uygundu. Gayet iyiydi aslında. Hiç fena değildi. Yok yok, yakmayacağım. Az önce söndürdüm biliyor musun? Çok üst üste yakınca kötü oluyor, dokunuyor. Ha, aynen. Efendim? Bir saniye, bizim çocuk arıyor yine.
All I have to do is control myself. Stay out of the darkness.
Tabii canım tabii.
Guess how easy that's going to be.
Öyle kolay ki. Oyun beni sürekli karanlığa sü- şey yapıyor. Ben ne yapayım? Ee, ne oldu lan? Ee, kardeşim? Ee, orayı hallettik. Bu ne? Ver lan küremi çalıştırmıyorsan. İtin yanıyor. Ha bir dakika, burada da bir şeyler var değil mi? Ha, şeyleri çevir. Aa evet gelmiş. Bak. Büyümüş, görüyor musunuz? Uşu. Aç kardeşim aç. Aç da gidelim. Lan gidemiyorum. Kontrol bende değil. Canavar mı geliyor yoksa? Oo tamam, canavar içeri giremez. Etrafımda bir kalkan hüzmesi oldu. Aha, ananı.
Oh, shit. No. Something's still wrong here. This one is empty, I think.
Bitmiş. Bitmiş kardeşim. Belliydi zaten. He, oraya takacağız. O da canavarın olduğu noktada.
Ne avradını? Ya arkadaşım ya. Ulan. Hayır, iş uzadı. Ona kızıyorum. Bir de nerede ne arayacağımı hatırlamıyorum artık. Oo, şu bizim taşkolar. Karanlıktan uzak dur. Tabii canım. Yani. Korkudan, karanlıktan. Tabii ki, tabii ki. Stresten. Kesinlikle, kesinlikle. Yani. Anasını satayım, pili bitmiş. Pilli şey mi yapılır? Gerizekalı. Bu kapı da açılmıyor zaten. Evet. Kapı açılsaydı da arkada olsaydı da. Tek girilecek yer burası. Ta o canavarın oraya kadar gideceğim ben ha. Şimdi burası bir yere gitmiyor. Burası bir yere gidiyor. <laughs> Peki madem öyle. Ay. Ha bir dakika lan, burada canavar bir odadaydı, hatırlıyor musunuz? Bir şeyler kemiriyordu. Alo. Efendim.
Under desert ruins and Roman bricks.
He.
What was this place about?
Amari verdik adını resmen lan.
Some sort of outpost for that other world.
Tamam mıyız? Heh. Haydi bakayım. Ha, gup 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 gup. Az gup gupunu tut, ben biliyorum. Eşşoğlu eşek, hala yiyor musun ya? Şşş. Alo. Çıksana lan. Arkadaşım sırada bekliyoruz. Biz de işeyeceğiz herhalde. Diye bir şey yapabilirdim ama. İsyanda bulunabilirdim ama. Durum o değil. Tamam kız. Tut kup kupunu az. He efendim. Çocuk çok arıyorsun ama yeter ya.
Just making sure you're all right, little Amari. I hope this isn't giving you nightmares, little one.
Tamam mı? Allah'ım ya. Tamam seviyoruz. Küçüksün, bebeksin ama burada bir şey var. Abi Adonisler Madonisler yani.
Ha, ulan burada şematikler varmış. Tabii halta benzemiyormuş ki. İyi, harbiden hiçbir şey belli olmuyor lan. Ha. İyi de burasında da bu yok. Ya açılmıyor ki. Allah Allah. Burayı açmanın bir yolunu bulacağız. Sonra geleceğiz içeriden de
Hmm.
kapıdaki şu sembol.
The symbol on that door.
Vallahi ben de ona bakıyordum kız. Geçittekiyle aynı.
It's the same as the one on the gateway.
Yani E ulan E diyorum. Neyse ya. Bu bölümü burada bitirelim acılar. Aha, tepiyi veriyor çocuk yine. Hah, seveyim. Tamam.
We just need to be careful.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bu nedir ya? Yeter ya. Burama kadar geldi. Yeter. Üst üste çok oynadım ben. Yani.